Evet, hep merhaba arkadaşlar.
Evet, ben bugün birlikte deniz
Deyiz ve neredeyiz arkadaşlar?
e, yapıyı gemi.
Vapurdayız. İftar açmaya geldik. Bakın arkadaşlar.
Bakın ördek var.
Ördeklere bakın.
Ördek!
Esra.
Ördek merhaba.
<laughs> Renkleri çok güzel değil mi? Yeşil falan var üstünde. Soğuk bu arada. Evet Esra'cığım, deniz analarını gördün mü?
Çok güzel. Anne cansız ya mı?
Canlı bak gördün mü? Büyük var, küçük var.
Anne canlı ya mı?
Evet arkadaşlar, şu şekilde manzarayı göstereyim size.
Canlı ya mı?
Tabii canlı hepsi onların anneciğim.
Tamam da niye hareket etmiyor?
Köprü bu tarafta ama ışık.
Niye?
Üşüdün mü Esoş?
Evet, niye hareket etmiyor yerdeki?
Onlar öyle, o şekildeler. Çok böyle hareket etmezler. Evet arkadaşlar. Esra'cığım, ördekleri gördün mü? Baksana, gel gel. Beş küçük ördek denizde yüzer. Keşke ekmek getirseydik Ufuk. Gördün mü Esra?
Diğerinde ekmek mi ne pide mi de?
Ekmek, pide hepsini yiyorlar. Esra dalgalara bak, kocaman.
Anne, evet, anne, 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 anne pide getirsene.
Uy, çok soğuk. Heh. Şu anda getiremeyiz içeriden aşkım. Gerçekten dondum bu arada ama manzarayı izlemeye değer yani. İstanbul'dan. He? Bilmiyorum ki orada ısınmak için herhalde. Motordan ısınıyorlar mı? Ne yapıyorlar? Ördekler.
Ne?
Evet arkadaşlar. İstanbul sularında bir iftarı bekleme saatleri.
Altında bir şeyler varmış gibi. Aa, ya.
Son saatler. Son bir saat falan kaldı iftara. Nasıl Esila? Beğendin mi burayı? Ama soğuk biraz sanki. İçeride sıkıldık arkadaşlar. O yüzden buraya geldik ama burası bayağı soğuk.
Yemeğe tutun mu arkadaşlar?
Demiri bence çok soğuk. Hiç elleme demiri. Ne anlat bakalım Esila. İçeride sıkıldın geldik. Nasıl, sıkılıyor musun burada çok?
Yok. Burada ufacık ama sonra da geçer.
Evet. Evet, ambulans sesleri geliyor bir yandan. Deniz çok güzel değil mi Esila'ya? Baksana masmavi. Gökyüzüyle birleşince bir de şöyle. Kalkıyor mu, hareket ediyor mu? Aman Esila, dengen kaybolmasın oğlum, sarsmasın. Esila birazdan vapur hareket edecek. Gezdirecek bizi. Bak o vapurları gördün mü? Onlar gibi gezeceğiz. Gezerken iftarımızı açacağız birazdan, tamam mı?
Ne?
Bak kuşlara.
Evet.
Birazdan vapur gelecek. Gezerken iftarımızı açacağız. Tamam mı?
Şimdi Biz neredeyiz?
Şimdi vapurun içindeyiz ama daha hareket etmedi. Şimdi binenler var. Bak kırmızı bir tane şey geliyor, gördün mü? Esila çok güzel ama ışıktan bir şey gözükmüyor ya.
Kırmızı gemi.
Şöyle yapalım da bakayım.
Küçük gemi bakın arkadaşlar.
Evet. Yat onlar sana.
Oha biz bu büyüklükte miyiz?
Evet. Bizim o kadar. Nasıl Esila?
Evet.
Ördekler nerede bu arada?
Ördekler kayboldu galiba.
Ördekler bence üşüdü gitti Esila. Evet bu şekilde arkadaşlar. O zaman kapatıyorum videoyu Esila'cığım ben. Tamam mı?
Hayır.
Devam mı edelim?
Evet.
İyi konuş o zaman, hadi ben yoruldum.
Anne.
Heh.
Sonuna kadar, eve gide kadar.
O kadar değil, abartma istersen Esila'cığım. Böyle güzel anları çekelim, kaydedelim. Hem arkadaşlar görür hem hatıra kalır. Bak bak kırmızı bir tane şey geliyor Esila buraya doğru, gördün mü? <gasps> Bizim üstümüze geliyor Esila.
Evet.
Dın dırırın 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 dın. Esila çarpıştığımızı düşünsen Allah korusun. Çarpışan arabalar var ya, çarpışan vapurlar gibi. <gasps> Kız bu bizim üstümüze geliyor kız vapur. Dondum Esila. Değil mi?
Aa, çok yakın.
Bizim üstümüze geliyor Esila bu.
Anne ne yapacaktık başka biz?
Yemek yiyeceğiz sonra gideceğiz. Ne yapalım başka, ne istersin? <laughs> Martılara bak Esila.
Aa bak.
Çok güzel, rengi çok güzelmiş değil mi? Kırmızı kırmızı.
Evet, bizim de öyle bir yaptı arkadaşlar.
Rengi belirli. Evet bizimle hareket edecek işte.
Anne ne yapacak arkadaşlar?
Şimdi ona da binenler olacak.
Ne yapacak arkadaşlar? Ne yapacak arkadaşlar?
Tabii canım, Allah korusun. Evet böyle arkadaşlar.
Anne ne yapacak arkadaşlar?
Evet arkadaşlar videoyu açtık Esila'nın yoğun isteği üzerine.
Bakayım.
Hadi konuş bakalım.
An anne, yorgandan, yo, hani, hani sen oradaki gördüğümüzde yorgan gibi demiştin ya.
Ha. Evet. Yorgan gibi dedim.
Evet, e, oradaki gördüğümüzde ama yürümüştük o zaman biz. O zaman yorgan gibi demiştin.
Ha evet. <laughs> Evet.
Şimdi der misin? Şimdi de der misin?
Hı?
Şimdi de der misin ona?
Yorgan gibi.
Evet.
<laughs> Ama desenleri falan çok güzel değil mi? Böyle düz beyaz değil de.
Hayır düz, düz de o zaman ama beyaz değil.
Ay çok soğuk ama Esila ya. Biraz güneş gitti ve köprü gözüküyor şu an net biraz. Denizin mavisi.
Hani biz gittiğimizde de deniz anaları görüyor muyduk?
Evet Esila, denizin suyu normalde ne renk?
Mavi.
Hayır beyazdır. Gökyüzü mavi ya, o yüzden yansıdığı için mavi duruyor. Aslında su beyaz. Sen mesela denizde oynarken kovaya su koyunca mavi mi oluyor? Beyaz oluyor değil mi? Ama gökyüzü mavi olduğu için onun yansımasından mavi gibi duruyor, anladın mı? Ya aslında beyaz renk. Nasıl geceleyin siyah oluyor? Bak Esila şimdi vapur hareket ediyor.
Ya bu hareket et.
Motor sesini duydun mu Esila?
Hareket etmeyin.
Şimdi hareket edecek Esila. Bence ne yapacağım? Şu kolunu şöyle iç anlayayım. İçine sok elini. Onu da sok. Onu da sok içine ellerini. Soğuk çünkü çok. Heh. Tamam.
Dur aşkım onu itme, daha çok kulakları kapandı.
Enseme gidiyor. Şöyle bak.
Hareket ediyor. Ya.
Boğazı var zaten.
Hareket ediyor.
<laughs>
Haydi hareket ediyor. Esra köpüklere bak. Nasıl?
Hareket mi ediyor?
Şimdi hareket ediyor. Motor çalışmaya başladığı için şey yapıyor. Dalga yapıyor. Dönüyor şey, anladın mı onu? O yüzden bu dalgalar oldu. Dalga dalga dalga.
Cennetine gitmiyor.
Gördün mü köpükleri? Motor hareket ettiği için dalgalar oldu.
Tamam mı?
Hareket mi ediyor şu anda?
Böyle senin eli falan çarptı.
Şimdi hareket edecek.
Ama neyse gidelim.
Gel gel hareket etsin, izleyelim biraz dışarıyı. Nasıl gittiğini görelim. Şimdi dönecek yavaş yavaş. Bak dönüyor, hissediyor musun?
Şey gidilmez. Bu manzarayı falan izleye izleye gidiyor ya.
Hareket ettiğini hissediyor musun? Şimdi bir dönüş yapsın. Ya geldiler bak, bay bay yapanlar bizi uğurluyorlar. Bay bay ördekler. Üşümüyorlar mı acaba, değil mi Esila onlar ya, yazık.
Yok yok ya öyle.
Esila gördün mü? Çok güzel.
Çok ki.
Bak onun motoru var, gördün mü arkadaki, bak nasıl motoru? Dalga yaptı, gördün mü? Evet arkadaşlar hareket, hareket ediyoruz şu an, başladık.
Öyle birazcık yavaş.
Gidiyoruz Esila'cığım.
Hareket ediyor.
Şu anda gidiyor yavaş yavaş.
Şu anda
Burası ne kadar derindir? Bu kaç metredir?
bir buçuk metre vardır.
Şu karşıya yüzebilir misin mesela? <laughs> Tipik, tipik sorular.
Bir kere gider gelirim.
Şu kadar para verseler karşıya gider misin falan. Ay. Ama giden var biliyor musun mesela böyle yollardan?
Buradan bak ben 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 bak bir şey diyeyim, ben buradan atlarım.
Esila'ya bak aşkım.
Esre gel buraya.
Ayağa kayar Allah korusun.
Ben buradan atlarım tamam mı Cansu?
Ha.
Şuradan çıkarım o kadar daha.
Ha.
Bak şuradan atlarım.
Aşkım sen şu ortada nefesi gider senin.
Şuradan atlarım bak şuraya görüyor musun? Şuraya atlarım.
Aynen.
Hemen şurada çıkarım bak şurada.
<laughs> Ya aynen. Uuu, Esila hazır mısın? <laughs> Tut elini. Tam motorun üstündeyiz şu an. Uç ya. Islanmayalım. Evet arkadaşlar hareket ediyoruz. Huu.
Ya artık herhalde bir sesi battı.
Çok güzel aman elini tut. Ay Allah korusun. Esra gördün mü köpükleri? İşte gidiyoruz Esra bak.
Bak
Anne gidelim mi?
nereye gidiyorsun?
Gidiyoruz işte anneciğim.
Ese denize düşersek ne yapacağız?
Gidiyor, gidiyor gidelim.
Gidiyoruz bak.
Gidiyor gidelim.
Evet arkadaşlar hareket etti sonunda. Şimdi birazdan iftar açacağız İstanbul'da. Bu şekilde.
Anne üstüne
İstanbul'dan kareler.
üşüdüm.
Üşüdün mü? O zaman gidelim o zaman.
Ama köprüden geç.
Hadi bay bay yap o zaman arkadaşlara.
Köprüden tekrar.
Evet arkadaşlar, iftarımızı yaptık. Şimdi akşam oldu ve Kız Kulesi'ni gösteriyorum. Bakın Kız Kulesi arkadaşlar, çok güzel.
Arkadaşlar annemin sapı yaptı.
Bakın bu şekilde.
Burada burada Cansu yanımda. Cansu abi burada yanımda.
Bakın.
Üst kata çıktık. Gelin buraya, gel buradan bakalım. Evet arkadaşlar, üst kattayız geminin. Gel istersen şu Kız Kulesi'ni göstereyim iki tepeden. Evet, şarjım bitecek.
Bak.
Esra, bu kulenin adı neydi?
Kız kıyası.
Evet, Kız Kulesi, çok sarkma anneciğim. Evet, iftarı yaptık arkadaşlar. Şimdi akşam oldu.
Kız. Yıkay.
Üst kata çıktık. Kuş bakışı.
Aa,
Dön dön. <laughs> Esila. Güzel mi? Tamam gel, başın döner. Gel, zaten sallanıyor gibi. Gel biraz da şu taraflara bakalım. Bak burada. Nasıl?
arkadaşlar.
Evet, akşam ayrı güzel, gündüz ayrı güzel bu İstanbul'un.
Aşkım da aslında deniz de kayıyor değil mi?
Tabii çünkü gökyüzü siyah.
Çünkü
Aslında deniz kararmıyor. Yansıması siyah olduğu için gökyüzünün yani gökyüzü siyah olduğu için siyah oluyor.
arkadaşlar anlatayım mı? Aslında bu su beyaz.
Evet.
Havaya acınca aslında su beyaz arasında siyah ve mavi gibi duruyor değil mi? Sabah olunca mavi gibi duruyor, siyah olunca hava siyah gibi gözüküyor.
Gündüz evet.
Niye? Çünkü niye? Niye? Çünkü niye söyleyeyim mi?
Söyle.
Söyleyeyim mi arkadaşlar bir de sana? Çünkü yani gökyüzü var ya, gökyüzü.
Evet.
Gökyüzü denize yansıyor. Sonra da ışıkları o tarafa görüyor. Hani kovayı doldururken beyaz var ya.
Evet.
<coughs> Kovayı doldurunca mavi olmuyor, beyaz oluyorsun.
<laughs> Doğru. Ama gökyüzü mavi olduğu için mavi gibi gözüküyor.
Evet.
Şimdi gökyüzü siyah olduğu için siyah renk oldu sular.
Evet çünkü ışığı yansıyor, ışık ya.
Ama aslında normal su rengi. Ama dikkat et, koşma çok. Esila'cığım gel.
Evet.
Tamam, dengen kayboldu, Allah korusun. Gel.
Gemi.
Nasıl?
Gel.
Gel şöyle yapalım o zaman. Şarjım var, sen birazdan kapat istersen videoyu.
Abi birazcık daha dikkat et.
Gel içeri gir. Yok, üst kata çıkılmıyor. Bak burası şey yeri. Otur sandalyesi. <laughs> Bak kaptan köşkümüş. Girmek yasaktır diyor Esila. İçeride bak, kaptanı gördün mü? Bak o sürüyor. İçeridekini gördün mü? O sürüyor içerideki.
Böyle vapuru gemiyi sürenler ne denir?
Kaptan.
Kaptan. Gördün mü içeride bak biri var. O sürüyor işte.
Ben de orada deniz var zannettim gitmemişsin.
Yok, o sürüyor anneciğim. Çok güzel.
İşte ben de orada deniz varmış zannettim gitmemişsin.
Evet. O zaman kapatalım artık videoyu Soş.
Arkadaşlar buraya sonuna gelmedik, birazdan atacağız.
O zaman hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay. Sen de söyle bakayım arkadaşlara.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, zincirine basmayı ve like atmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Aha, üst katı gördüm, sarı bir yer değil mi?
Evet.